Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir aralar çok ünlü olan Squid Game çekiyorum. Evet, şu anda çok heyecanlıyım. Ay, bir aralar çok ünlüydü ama şu anda ünlü mü bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Ay, bunu hep çekecektim ama unutuyordum. Ay, neden gece oldu? Bismillahirrahmanirrahim. Daha güne yeni başladık. Gerçek hayatta bile sabah. Evet arkadaşlar, şu anda çok heyecanlıyım. Bir an önce videoya başlamak istiyorum. Hazırsanız başlıyorum. Ay. Ay, bizi nereye getirdiniz böyle? İlla gelin gelin dediniz. Bizi bahçeye getirdiniz. Bu nasıl bir şey böyle? Şuradan duyuru yapayım ben. Oyuncular. Oyuncular. Buraya neden geldiğinizi ilk öncelikle size belirtmek istiyorum. Oyunun adı Squid Game. Bebek arkasını döndüğünde koşacaksınız ve bitiş noktasını geçmeye çalışacaksınız. Eğer bebek size sırt üstü dönerse koşacaksınız. Ama yüzüstü dönerse asla koşmayacaksınız. Yoksa oyundan elenirsiniz. Birbirinizi itme şansınız var. Birbirinizle konuşma hakkınız yok. İsterseniz küçük bir şeyler söyleyebilirsiniz. Ama şimdi değil. Oyun başlamıştır. Hakala kosipia simida. Lütfen oğlum beni ittirme. İttirmem teyze, ittirmem. Hokola kosipia simida. Cidden hiçbir erkek gelmedi. Ay, ay, ay. Çok korkuyorum. İnşallah beni ölemez. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Ay, inşallah bir şey olmaz.
221. Aa, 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 aa. Efendim? Efendim? Elendi. Ne? Nasıl olur? Ben hareket etmedim. Şimdi bu bir şey yaptı. Lazer yaptı. Bu elendin demek oluyor. Aa, ben böyle durayım mı şöyle? Ben böyle durayım mı? Yok, bu çocuklara özel. Tamam, ben gidiyorum o zaman. Bay bay. Size iyi şanslar. Hey hey hey, gitmek yok, izleyeceksin. Üf, tamam, şurada izleyeyim sizi. Kokolako çipia semida. Bebek gözlerini açabilirsin. He, doğru unutmuşum. Lütfen yapma, lütfen yapma. Şu anlık bir şey yapacağım söylenmiyor arkadaşlar. Şunu biraz arkaya koyayım, yoksa hemen bitiş noktasına geleceğim. Şu anda bir şey yapacağım belli olmuyor. Lütfen yapma. Evet, şu anda bir şey yapacağınız belli olmuyor ama benden belli oluyor. Ha. Ay! Senin yüzünden hareket ettik. Mutlu musun? Elendik. Onu da eleyin. O da bizi ittirirken yaptı. Aa, aa, aa. Ben bir şey yapmadım. Benim hem kolum titremedi ki yani. Ben hareket etmedim. Onlar çok hareket ettiler. Hadi bebek. Aa, nasıl oluyor ya, hile. Görüşürüz. Uf, biz de gidiyoruz. Çok arkada kaldınız. Ay, izleyecektik değil mi? Siz de burada zorunlu kaldınız değil mi? <laughs> Aynen öyle. Uf, şunun yakınlarında durmasam iyi olur. Sen kaç numarasın? Hiçbir fikrim yok, baksana. Numarama bakmıyorum bile. Oo, 2 2 2 bu ne anlama geliyor? Bilmiyor musun? Hiçbir şey öğrenmedin mi sen okulda? 2 2 2 idi değil mi? 3 tane. Evet. 222 demek oluyor.
Hiç kimse önüme gelmedi. Şu anlık yapacağım bir iş yok. Dön sen de bebek arkana. Kokola ko sipia semida. Ay, burası çok kalabalık oldu. Oh. Oh. Eğlendim. Eğlendim mi ben? Kaç numarasın? Şey söylemek zorunda ama kaç numarasın? Ta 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 100 numarayım. 100 numara elendin. Şey, sen kaç numarasın? Ben mi? Bakayım hemen numarama. Kızlar bu sırada siz çok arkada kaldınız. Ay, kesin eğleneceğiz. Kesin biz de eğleneceğiz. Son bir duyuru yapılmaktadır. Süreniz var. Bunu unutmayın. Bir dakika. Şu anda 59 saniyeniz var. 59 saniyede geçemeyenler de elenecektir. Kesin biz eğleneceğiz. Ya üzülme. Ne de olsa bu bir oyun değil mi? Kazanmak da var, kaybetmek de. Bakın ben numarama ben 456'yım. Aa, gerçekten mi? Ben de 455'im. Aa, ne güzel işte, yakınız. Sana yardımcı olabilirim. Sahiden mi? Evet, sahiden seni kazandırmanın bir yolunu buldurabilirim aslında sana yardım ederek. Ay, çok mutlu oldum. Hokola kosipia femida. Yay, geçtim geçtim geçtim. Şimdiden kazananları söylüyorum. 222. 200. Kaç numarasın sen? Bilmiyorum, numaramı bakayım. Evet bak. 220. 2 ve bakayım sen kaç numarasın? 196 numara.
Biz geçtik mi? Biz geçmedik yani. Elenenler izliyor. Evet. Şurada bir tane kola varmış. İçeyim bari. Canım çekti. İç iç. Ben de şu meyve suyunu içeyim. Gözüm. Yapma yapma yapma. İşte şimdi bu işe sevindim. <laughs> Hokola kosi pia semida da da. Bebek bozuldu. Göçenlerin numarasını söylemeyelim lütfen gardiyanlar. Tabii ki de efendim. Bakalım hareket var mı? Hareket eden yok. Hokora kosi pia semida. Bekle, gözümü dönemedim. Heh, tamam. Oyuncular son kaç dakika kaldı? 10 saniyeniz kaldı. Başaramayacağız, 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 başaramayacağız. Başaracağız teyze. Başaracağız. Hogola kosi pia semida. Bitti bitti oyuncular abla. Oyuncular bitti. Kazananlar bayağı kişi. Aynen öyle. Bunları ne yapacağız? Kurabiye oyununa götüreceğiz. Tamam, siz götürün, benim işim değil orası. Vallahi gardiyanlar bizi buraya getirdiler ama kendileri gelmediler. Evet, bir şey getireceğiz, bir kurabiye falan getireceğiz dediler. Sanırım kazananlara ödül verecekler. Belki oyunda olabilir. 456, ben 455. Gel beraber oturalım. Aa, 455. Ay, ya. Gel beraber oturalım. Gel şuraya en yakın olan. Orada boşluk var, en azından şöyle beraber. Uf, ben bunun yanına oturdum.
Bir kız benim yanıma otursun. Dur ben şurana geleyim. Ben de burana geleyim. Ben buraya. Biz de oturalım hadi. Bekleyelim yani. Böyle oturduk bekliyoruz. Haydi bekleyelim. Heh, uzun bir aradan sonra sonunda geldiniz. Neden bu kadar geç kaldınız? Evet, bir saattir sizi bekliyoruz. Ay ben de yerimden kalkmışım. Boş verin, boş verin siz. Boş verin, boş verin. Şimdi sırayla sizleri buraya çağıracağız. Ve burada gördüğünüz şeylerden, nelerden bekleyin. Yanlarınızda birkaç tane çubuk görüyorsunuz değil mi? Evet görüyoruz hemen yanımızda. Onlarla, evet bunlarla buradan çıkacak olan kurabiyeleri çıkartacaksınız. Yemek varken neden çıkartıyoruz? Sakın. Aa, iyi ki dedin. İyi ki dedin. Eğer yerseniz elenirsiniz. Bu da bir düşündürmece olsun size. Bunu da düşünün yani. Bizden tembih olsun. Şimdi gel bakalım. Al bakalım. Ben bunu seçiyorum. Bakalım ne çıkacak. Onu sen bilirsin. Kurabiye çıktı. Bunu çıkartabilirim ya bence. Bilmiyorum. Biraz da zor gibi gözüküyor ama yapacağız artık bakalım. Şu masayı bir önümden çekseniz. Herkese verelim. Çekeceğiz önünüzden. Birazdan. Şimdi sen gel bakalım. Ben de bunu seçiyorum. Ha, bana da aynısı çıktı. Sana da mı kurabiye çıktı? Evet, bana da kurabiye çıktı. Sen gel bakalım. Bana da kurabiye çıktı. Herkese kurabiye mi çıkıyor yani? Ne tesadüf. Ay, ben çıkartıyorum. Of. Ay. Ben de hemen çıkartmaya çalışıyorum. Ay. Al bakalım sen de. Sana da aynısı çıktı. Oha, bana da aynısı çıktı. Bakın.
Oha, herkese kurabiye çıkacak bence. Öyle mi? Bence herkese çıkmayacak. Biz sırayla getireceğiz. Al bakalım. İnşallah bana da kurabiye çıkar. Al bunu sen çıkart. Ben kolay, ben zoru istiyorum biraz. 222 emin misin? Eminim. O zaman sana kurabiye çıktığında vermeyeceğiz. Tamam. Evet, al bakalım. Al sana ne çıktı şansına. Tabağı da verin. Çıkartayım. Çıkartalım bakalım ne kadar zormuş. Arasından değişik şeyler de çıkabilir. Bu arada. Herkes alsın eline çubuğunu bu arada. Ben de aldım. Al bakalım, sana da aynısı çıktı. Tabağını da vereyim, dur bekle. Al tabağını. Bir an önce yap. Bunda da bir dakikalık değil, 2 dakikalık süre var. İki tane alacağım. Sen de dağıt biraz. Böyle böm böm durmuşsun burada. Bir tane ben yıldız gibi bir şey gördüm. Bakalım kime çıkacak o. Bakalım kime? Al bakalım 456. En zoru sana çıktı bu arada. Ne? En zoru bana mı çıktı? Bu en zoru mu? Şaka yapıyor olmalısınız. Bundan kolay şey mi var ya? Az önceki kurabiye adamları görmediniz mi? Bunlar çok zor. Yalnız bu da biraz zor olabilir. Al teyze. Bunu ver, bunu ver. Benim şansıma yıldız çıktı. Benim de şansıma yıldız çıktı. Bakalım sana ne çıkacak? Senin de şansına yıldız çıktı. Al, senin de şansına zor çıktı. Ya şunları koymaya gidelim. Bazıları yanına alıyor bu tepsileri bu sırada.
Tepsi mi? Ne alaka? Hadi bunları da sen götür. Sen de götür ya. Hadi beraber götürelim. Fazladan yedek almayan var mı? Ben almadım. Ben de almadım. Şöyle verelim. Buyurun. Size de zor çıktı. Size de en zor çıktı. Buyurun. Çıkartırsınız artık. O da sizin sorununuz. Hadi başlayalım. Ben size müzik yapayım mı? İster misiniz? Lütfen o kart sesinde bize müzik yapma. Ben çıkarttım. Tamam. Çıkartanlar kurabiyeyi bize versin. Şuraya koyuyorum. Yanında geri koyabilir. Ben önceden çıkarttım. Siz verir vermez. Koy. Bıçağımı yerine koyayım. Ben de çıkarttım. Buyurun. Yanınızda duralım. Bu sırada süreniz az kaldı. Ne araya? Aa, of. Ya ben kırdım. Ay, ben kırdım da ne yapacağım? Kaçmış numaran? 228. Elendin. Of, koydum buraya kurabiyemi. Gidiyorum. Git. Çıkart, çıkart, çıkart. Ay hemen çıkartayım ben de. Sen kaç numarasın? 222 kaç defa? Neden herkes soruyor? Ben bırakıyorum. Şöyle şuraya. Ben çıkarttım. Koyuyorum şuraya şöyle. 456. Zamanımız kısalıyor. Sen çıkarttın mı? Çıkarttım. Çıkarttım. Ben de çıkarttım en sonra. Gel. Sen çıkarttın mı? Çıkarttım. Gel ben seninkini de koyarım. Siz birbirinize yardımcı mı oluyorsunuz? Oyunda yardımcı olmak gibi bir tebessüm yok. Kurallara aykırı. Siz yüzünüzü açmıyorsunuz. Siz yüzünüzü açmıyorsunuz. Biz de o zaman sizin kuralınıza uymuyoruz. Benim için kendini feda etme. Etmiyorum teyze ya. Sen o işi bana bırak.
Aha, kırdım. Ay, kırmamışım ya. Ben de kırmadım. Kırdım. Kırdım. Oh. Eğlendik değil mi? Aynen öyle, eğlendik. Şey, biz kırdık. Da biz gidebilir miyiz? Gidin. Gidiyorum, bunu söylemiştik. Elenenler gidiyor. Yerine bırakıp. Gelin biz de koyalım. Bunları yemeğini çok isterdim. Evet arkadaşlar, ben diğer oyunları da yapsam zaten video baya bir uzayacak. Yani onda ikinci bölüm yaparsam ikinci bölümde çekerim o oyunları da. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Bir dahaki videomda hoşça kalın. Görüşürüz.